Bu parçada tanıtılan sanat akımı aşağıdakilerden hangisidir? yirminci yüzyılın başlarında İtalya'da ortaya çıkmıştır. Bu akım sanatta sürekliliği, değişkenliği savunan bir akımdır. Akımın öncüsü İtalyan oyun yazarı Marinetti'dir. Süratin üstünlüğünü savunan Marinetti, bir yarış arabasının Yunan heykelinden daha güzel olduğunu savunur. Geleneksel sanat anlayışına karşı çıkarak sanatın her dalına makineyi, hızı ve dinamizmi sokmak ister. Bu akımımız gelecekçilik akımı anlamına gelir. Bizim edebiyatımızda da özellikle toplumcu gerçekçiler bunu kullanmışlardır. Makine, makine seslerini de eserlerinde kullanmışlardır. Mesela Nazım Hikmet trim trim trak diyerek de bu akımın etkisi altında olduğunu gösterir. Bu akım fütürizmdir ve cevabımız da C şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi fütürizmin özelliklerinden değildir? Sözcüklere özgürlük sloganıyla mantıklı cümleler kurmayı reddederler. Evet, onlar için mantıklı cümleler önemli değildir. Hızın, süratin güzelliği vurgulanarak makine övülür. Bir Yunan heykelinden daha güzeldir bir yarış arabası, o yüzden hız daha güzeldir der. Savaş, kavga gibi saldırgan hareketleri içeren konuları ele alırlar. Şiirlerde geleneksel kurallar tamamen ortadan kaldırılmıştır. Nesnelerin görünen değil, görünmeyen tarafları da anlatılmaya çalışılır. Bu fütürizm değil, kübizm akımının bir özelliğidir. Bu yüzden cevabımız C şıkkıdır. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki edebi akımlardan hangisi getirilmelidir? Tristan Tzara bu akımı kağıt parçaları üzerine sözcükler yazın. Bunları bir şapkanın içine atıp karıştırın. Sonra teker teker çekip bir kağıdın üzerine sıralayın. İşte şeklinde tanımlar. Bu akımın sanatçılarının aklın hiçbir değerinin olmadığına inanırlar. Onlarda bilincin yönünü kaybetmiş bir kuşağın ümitsizliği ve isyanı vardır. Hem bu sanatçımızı gördüğümüzde hem de aklın hiçbir değerinin olmadığına inanmasıyla kuralsızlığı kural edinen akımımız Dadaizm'e gitmeliyiz ve cevabımız da B şıkkıdır. Aşağıdakilerin hangisinde belirtilen özellik parantez içindeki akımla ilgili değildir? Güzelliğin kapalı anlamda olduğuna inanma sembolizm. Sembolizmde müzikalite vardır ve anlam kapalıdır. Sanat tabiatın fotoğrafı olmalıdır düşüncesinin benimsenmesi naturalizmdir, doğalcılıktır zaten.
Eserlerde biçim ve anlatımda kusursuzluk arama klasisizm akımında kendini gösterir. Pozitivizmin edebiyata yansıması gerçekçilik, objektiflik akımı olan realizmdir. Makine ve hız ile geleceğe yönelme sürrealizm değil, fütürizm akımıdır. Bu yüzden cevabımız da E şıkkıdır. Bu parçada tanıtılan sanat akımı aşağıdakilerden hangisidir? yirminci yüzyılın başlarında André Breton tarafından psikanaliz yöntemine dayanılarak ortaya atılmış bir akımdır. Bu akımda bilinçaltının bilinç alanına olan egemenliği savunulur. İçinden geldiği gibi yazmak bu akımın en belirgin özelliğidir. Bu durum bilinçaltının bilinç alanına olan egemenliğinin sonucudur. Freud'un psikanaliz yöntemine dayanan bilinçaltı, rüya ve hipnoz gibi kavramları da içine alan bu akımımız sürrealizm akımıdır ve cevabımız da C şıkkıdır. Bu parçada egzistansiyalizm ile ilgili olarak numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır? Egzistansiyalizm varoluşçuluk akımıdır. İkinci Dünya Savaşı yıllarında Jean-Paul Sartre tarafından edebiyata uygulanmış bir akımdır. Doğru. Bireyin geleceğini kendisinin belirleyeceğini ileri sürer. Bu akıma göre kişi önce var olur, sonra dünyaya gelir. Yani var olma özden önce gelir. Sanatçılar yapıtlarında insanın kendisini aşması gerektiğini, hür olmaya mecbur olduğu gibi konuları işlemiştir. Yapıtlardaki karakterler kendini tamamlamış, kendisiyle barışık kişilerdir. Burada tam tersine bir bunalım edebiyatı vardır. Kendisiyle barışık kimseler değildir. Bu yüzden cevabımız da E şıkkıdır. Aşağıdaki sanatçılardan hangisi romantizmin temsilcilerinden değildir? Schiller, Pushkin, Goethe, Dostoyevski, Victor Hugo. Victor Hugo zaten temsilcilerindendir. Schiller, Pushkin, Goethe de aynı şekilde. Victor Hugo romantizm akımının ilkelerini ortaya koymasıyla en önemli temsilcisidir. Ama Dostoyevski realizm akımının bir temsilcisidir. Romantizm değil. Bu yüzden cevabımız da D şıkkıdır.
Aşağıdakilerden hangisi farklı bir akımın temsilcisidir? Jean-Paul Sartre, André Breton, Albert Camus, André Gide ve Franz Kafka. Kafka, André, Camus ve Jean-Paul Sartre bunlar egzistansiyalizm akımından etkilenirler. Yani varoluşçuluk akımından etkilenmişlerdir. Var olma özden önce gelir düşüncesi vardır. André Breton ise gerçek üstücülük akımı olan sürrealizmden etkilenmiştir. Sürrealizm, Freud'un psikanaliz yönteminin bir ilerlemiş halidir edebiyatımıza. Bu yüzden cevabımız da C şıkkıdır. Romantizmin temsilcilerinin tiyatroda trajedi ve komediyi ihmal etmeleri ve dramı tercih etmeleri romantizmin aşağıdaki özelliklerinden hangisiyle ilgili olduğu söylenebilir? Kahramanlarının çoğunun dindar kişilerden seçilmesi, katı kurallara karşı olmaları, eserlerde tarafsızlık ilkesinin sağlanamaması, betimlemelere yer verilmeleri, şairane bir üslupla yazılmaları. Romantizmin temsilcilerinin tiyatroda trajedi ve komediyi ihmal edip dramı seçmeleri. Neden? Çünkü katı kurallara karşı olmalarıyla alakalıdır. Çünkü dramda katı kurallar yoktur. Bu yüzden de katı kurallara karşı olunduğu için bu seçilmiştir ve bu yüzden cevabımız da B şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi romantizmin özelliklerinden değildir? Seçilen kahramanlar tek yönlüdür. Ya çok iyi ya çok kötüdür. İyi hep iyi, kötü hep kötüdür ya da çok iyi çok kötüdür. Günlük konuşma dili kullanıldığından dil özenli değildir. Gerçekleri olduğu gibi verme amaçlanmıştır. Eserlerde tabiata önemli bir yer verilmiştir. Tasvirler vardır. Hatta bazen bu tasvirler uzun uzun sayfalardan oluşur. Ama ulusal ve dini konulara yer verilmiştir diyemeyiz. Bu daha çok klasisizm akımının bir özelliğidir. Cevabımız da D şıkkıdır. Bu cümlede boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Tanzimat Edebiyatı sanatçılarından Şinasi ve Klasisizm, Ahmet Mithat Paşa ve etkilenmişlerdir. Şimdi klasisizmden etkilenen bizim için sanatçılarımızdan bir Şinasi, iki Direktör Ali Bey, üç Ahmet Vefik Paşa'dır. Ahmet Mithat Efendi ise e, romantizm akımından etkilenmiştir. Onunla beraber Namık Kemal'i de buraya alabiliriz. Abdülhak Hamit Tarhan da realizmden etkilendi ama ilk olarak klasisizmde bunları sayamıyoruz zaten.
E, klasisizm akımından etkilenen üç sanatçımız vardır. Tanzimat ikinci dönem sanatçılarımız ise romantizm akımından etkilenmişlerdir daha çok. Bu yüzden cevabımız da B şıkkıdır. Türk Edebiyatı'nda naturalizmin ilk temsilcileri aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Baktığımız zaman naturalizm, realizmin bir uzantısıdır. Gözlem, gerçekçiliğin olduğu kadar burada e, ek olarak sosyal çevre, soya çekim, deney ve laboratuvar gibi kavramlar girer. Şemsettin Sami, Recaizade Mahmut Ekrem, Nabizade Nazım, Hüseyin Rahmi Gürpınar. Dünya Edebiyatı'nda Emile Zola Deneysel Roman adlı eserinde naturalizmin ilkelerini ortaya koydu. Bizim edebiyatımıza yansıması ise Nabizade Nazım ve Hüseyin Rahmi Gürpınar'la olur. Bu yüzden cevabımız da B şıkkıdır. Bu cümlede boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? Naturalizmin batıdaki en büyük temsilcisi Emile Zola'dır. Deneysel Roman adlı eseriyle bu akımın ilkelerini ortaya koymuştur. Türk Edebiyatı'nda da naturalizme en çok yaklaşan sanatçı Nabizade Nazım ve Hüseyin Rahmi Gürpınar'dır. Şimdi Çehov olmadığı için biz Emile Zola ve Hüseyin Rahmi Gürpınar'a gideriz. Çevre, deney, laboratuvar ve soya çekim kavramlarını kullanan realizmin bir uzantısı olan akımımızdır ve temsilcileri burada verilmiştir. Cevabımız da E şıkkıdır.